Ee, Alya Bebeğin son videosundayız inşallah. Ee, Allah'ın izniyle bu videomuzda e, son kalan parçalarımız ayakkabısı, ayakkabılarını, şöyle şirin bir saç tokamız var. Bunun yapımını ve yine böyle şirin minik bir gül buketimiz olacak. Ee, bunu bunları yapmaya çalışacağız inşallah Allah'ın izniyle. Ee, yapmadan önce benimle birlikte bu videoya kadar geldiyseniz, yaptıysanız, e, yapanların ellerine sağlık diyorum. E, hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Tabii videolarımı beğenip yorum da yaparsanız beni desteklemiş olursunuz. E, yine beni Instagram hesabım e, Nurcan'ın Renklerin, e, Nurcan'ın Örgüleri. Önceden renkleriydi. E, YouTube kanalıyla aynı olsun diye örgüleri olarak değiştirdim orada da kullanıcı adımı. Oraya yaptığınız e, bebeklerin veya herhangi kanalımdan yaptığınız başka bir oyuncağın resmini gönderdiğiniz zaman gerçekten çok mutlu oluyorum ve seve seve paylaşıyorum. Evet, hemen çok uzatmadan e, ayakkabımızın yapımıyla başlayacağız. Ayakkabıda ben şöyle bir pembe, toz pembe kullandım. Yani şurada bakın kalplerimiz var. Şu kalplerin e, renginden olsun istedim. Tabii siz e, isterseniz gömleğin rengi olan beyazla veya eteği rengiyle, hani artık siz de ne, nasıl bir renk kullan, kullanmak istiyorsanız öyle kullanın isterseniz. E, tekrar iki numaralı tığımızı kullanalım. sekiz zincir yaparak başlayalım. sekiz zincir çektim arkadaşlar. İkinci zincirden itibaren ilk zincire, yani ikinci zincire çift yapıyorum ve devam ediyorum tek tek. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane e, sık iğne ördüm tek tek. Şimdi bu son zincire arkadaşlar aynı yere dört tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere dört sık iğne ördüm. Şimdi yanından devam ediyorum. Tekrar beş tane sık iğne yapacağım.
Ve bu son yuvaya da diğer yine iki tane yaptığım yere, aynı yere iki tane daha sık iğne örüyorum. Toplamda burada on sekiz tane sık iğne yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bir işaretleyici bırakalım. İşaretleyici hemen şurada son ilmeği, son sık iğneyi yaptığım yere bıraktım. Böylece ikinci sıraya geçeceğim. İlk yaptığım sık iğnenin tepesinden başlıyorum. Aynı yere batacağım. İki tane sık iğne arttırma yapacağım. Yine aynı yere iki tane sık iğne, toplamda iki tane arttırma yapmış oldum. Devam ediyorum yanına. beş tane sık iğne yapacağım. Şimdi dört tane yan yana arttırma yapıyorum. Toplamda dört tane arttırma yaparak bu köşeyi dönmüş olduk. Tek tek sık iğnelerimi yapıyorum. beş tane sık iğne ördüm. Ve en son kalan iki ilmeğimi de arttırma yapıyorum. Böylece toplamda ikinci sırada bu tarafta dört, yine bu tarafta dört tane arttırma yapmış oldum. Ee, ilmek sayım yirmi altı oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü sırada tekrar e, yaparken örgümüzü sık iğne olarak değil, e, tekli trabzan, yani çakma trabzan dediğimiz ya da çakma sık iğne dediğimiz örgüyle yapıyoruz. Ayaktaki gibi. Hemen baştaki sık iğnenin üzerine bir tane tekli trabzan yaptım. Yine ipi tığıma alıyorum. Yanındakine bir tane arttırma yapıyorum. Tekli trabzan olarak. Şimdi yanındakine tek batıyorum. Yanındakine arttırma yapıyorum. Yanındakine tek batıyorum. Tekrar tek. beş tane böyle çakma trabzan yapacağım. Bakın arttırmadan sonra iki, dört, beş. beş tane tekli trabzan yaptım. Şimdi burada da e, dört tane arttırma yapacağım tekli trabzan olarak. Bir tek, bir arttırma yapıyorum. Tekrar tek yapıyorum. Yanındakine arttırma yapıyorum. Yanındakine tek batıyorum.
Yani bir tek bir arttırma yapıyoruz. Dört kere bu işlemi tekrarlıyorum. Bir tek bir arttırma. Bu dördüncü arttırmam. Evet, tek tek batıyoruz. Beş tane çakma trabzan yapacağız tek olarak. Bu beşinci trabzanım. Bu sefer yine bir tek. Yine bu sonda da arttırma yapacağım. Tekrar sonda iki tane arttırma yapacağım. Bir tane tek battım. Şimdi arttırıyorum. Çakma trabzan yaptım. Tek battım. Şimdi çift battım. Evet arkadaşlar, üçüncü sırayı da böylece bitirmiş olduk. İşaretleyicimi tekrar bırakıyorum sondaki ilmeğime ya da şimdi yapacağım ilmeğe. Evet, ne kadar oldu? otuz dört tane e, ilmeğimiz oldu. Dördüncü sırada tekrar sık iğne olarak yapacağız ilmeklerimizi. İki tane tek tek batıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. İki tek bir arttırma. İki tane tek batıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu işlemi iki defa tekrarladım. Şimdi tek tek batıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tek e, sık iğne yaptım. Şimdi iki tek bir arttırma yapacağız. E, ve bunu dört kere tekrar edeceğiz. iki tane tek battım. Şimdi üçüncüye arttırma yapıyorum. Yanındakine tek battım. iki tane tek, bir arttırma. Bu ikinci arttırma. Tekrar iki tane sık iğne örüyorum tek olarak. Üçüncü arttırmamı yapıyorum ve tekrar iki tane tek tek sık iğnemi örüyorum ve üçüncüye bir tane arttırma yapıyorum. Dört tane toplamda arttırma yapmış oldum. Ee, ve tek tek beş tane sık iğne ördüm. İki tane daha örüyorum bu beş taneden ayrı. Şimdi arttırma yapacağım. İki tane tek yapıp son ilmeğime de arttırma yaparak e, dördüncü sırayı bitiriyorum arkadaşlar. E, ilmek sayısı kırk ikiye yükseldi. Şimdi bu sırada e, ilmeklerimizi kırk iki ilmeğimiz var, kırk iki sık iğnemiz var. Burada bloğ olarak sık iğnelerimizi örelim. kırk iki tane sık iğneyi tek batıyoruz. Fakat bloğ yapıyoruz. Yani bize bakan ipinden değil, sık iğnenin bize bakan ipinden değil, arka ipinden, e, alarak bir sıra düz olarak işliyoruz. Bu sıradan sonra normal batacağız ve dört sıra daha, dört sıra daha kırk iki sık iğnemizi öreceğiz. E, bu sırayı bitirdikten sonra dört sıra daha düz işleyip devam edelim. dört sıra düz bir şekilde kırk iki sık iğneyi ördüm. E, toplamda da bloğ yaptığım sırayla birlikte beş sıra. Şimdi on iki tane tek tek sık iğnelerimi örüyorum. on bir, on iki tane sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Şimdi bir tek bir eksiltme olarak altı kere eksiltme yapacağız. Eks-, birinci eksiltmemi yaptım. Yanındakine düz bir batıyorum. İkinci eksiltmeyi yaptım. Bir tane düz bir şekilde ördüm. Üçüncü eksiltmeyi yaptım. Bir ilmeği ördüm. Dördüncü eksiltme. Tekrar yanındakine bat-, battım. Bir tane sık iğne yaptım. Beş, bir sık iğne ördüm ve, e, altıncı arttırmamı yaptım. Böylece, e, altı tek bir, e, eksilt yapmış olduk. Şimdi işaretleyeceğime kadar kalan ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. on iki tane sık iğnem var. Düz bir şekilde örüyorum. altı tane eksiltme yaptım bu sırada. otuz altı tane sık iğne oldu. Evet, işaretleyicime geldim. Ee, bu onuncu sıramda arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz bir şekilde örelim. on birinci sıramızı, e, düz bir şekilde örüyoruz. otuz altı sık iğnemiz var. on ikinci sıraya geldik. İşaretleyiciden sonra, e, on iki, e, tane sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Yine altı tane arttırma yapacağım. Ama bu kez arttırmalarım arka arkaya olacak. iki, üç, dört, beş, altı tane eksiltme yaptım.
Ve kalan on iki tane sık iğnemi de düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Ve ayakkabımızı da bitirmiş olduk. Bu şekilde bitirdik. Ee, yine burada etekte ve bluzda yaptığımız gibi, e, minik kalplerle süsleyebilirsiniz ayakkabısını. E, diğer tekini de aynı şekilde örüp saç tokasını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle saçına basit ama tatlı bir e, uygulama yapacağız. Böyle boncuklar da takabilirsiniz uçlarına. Evet, şimdi ipimizi alıyoruz. Ben bu kez e, şey siz e, toz pembe kullanacağım. Şimdi epey bırakın şöyle ucundan. Yani az olmasın. Şöyle neredeyse bir metre bırakabilirsiniz. Şimdi şu uzun tarafı parmağınıza dolayın. Bıraktığınız hani bir metre bırakın dediğim yeri tutun. Şöyle önce zincir çeker gibi bir tane ilmek çıkardık. Şimdi bu kısa ipi tığın üstüne alıp parmağıma doladığım ipi e, tığa dolayıp geçiriyorum. Şu şekilde. Bakın. İpi tığa doladım. Bakın kısa ip şu. Tığın üstüne doladım. Bu uzun ipim, yani yumaktaki ipim. Onunla sık iğne yapar gibi. Bu şekilde. Evet. Anlaşıldığını düşünüyorum. Biraz daha hızlanıyorum şu anda. Şimdi bunu bir fiyonk yapmaya yetecek kadar devam edelim. Bunu birçok farklı yerde bu fiyongu kullanabilirsiniz. Saç tokası olarak, e, patiklerde, e, amigurumi oyuncaklarınızın süs, süslemelerinde fiyonk olarak e, kullanabileceğiniz güzel bir tek, teknik.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben e, çok minik bir fiyonk yapmadım burada. Bakın şu şekilde yaptım. Sizler de artık e, zaten şöyle bir bakıyorsunuz. Hani yeterli olacak kadar şöyle bakın. Daha minik bir fiyonk bile olmadı, bununla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben biraz daha minik bir fiyonk yapacağım hani size göstermek için. E, bu arada eğer e, uçlarına böyle benim gibi inci dikmek istiyorsanız ipi biraz uzun kesip incileri kesin, e, dikin uçlarına, iğneyle diktim ben de. Şimdi fiyonk yapmak için bakın şöyle şurada göstereyim. Şöyle bir yaptığınız parçayı bakın şöyle bırakın şu şekilde. İsterseniz, isterseniz aynı renk, isterseniz hatta farklı bir renk iple daha güzel durur. Şöyle isterseniz farklı bir renk iple şurayı sıkıca bağlayın. Bununla da saçına bağlarsınız fiyongu. Bunu dediğim gibi işte isterseniz patiklerde, elbiselerde süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Hatta ben minik yapmıştım. Biraz buna da kullanabilirim. Şimdi e, bu minik buket için, e, bu minik buketi de e, çok farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. E, örneğin anahtarlık yapıldığını gördüm bununla ben. E, buzdolabına magnet olarak yapıldığını gördüm. E, çanta süsü olarak, yani farklı yerlerde de kullanabileceğiniz bir model. Şimdi ben e, yirmi beş tane zincir çekiyorum. Tabii bu buketinizin büyüklüğüne göre e, bu biraz minik olsun istiyorsanız yirmi beş, daha büyük olsun istiyorsanız otuz zincir çekebilirsiniz. Şimdi e, iki tane daha zincir çekelim ve trabzan olarak örüyoruz.
Her zincire ilk trabzanımızı üçüncü zincirden itibaren yaptık. yirmi beş zincir çektim. Ayrıyeten iki zincir. Yani toplamda yirmi yedi zincir. Üçüncü zincirden itibaren yirmi beş tane trabzanı tek tek öreceğiz. Zincir boyunca öreceğiz. Sonra e, iki zincir çekip iki zincir çekip arkadaşlar şöyle göstereyim. iki zincir çekip dönüyoruz. iki zincir çekip dönüyoruz. Ben burada beş sıra yapmıştım ama biraz e, bu dar oldu. E, altı sıra yapalım. altı sıra yaptım arkadaşlar trabzan olarak. Şimdi iki zincir çekip şuraya böyle minik bir süs yapalım. Trabzan yapıyorum aynı yere iki, üç tane trabzan yaptım. E, ilmek kaydırma. Tekrar şöyle bir, iki, üç trabzan yaptım. Aynı yere biraz ilerisine şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar şöyle, yani farklı bir e, süs olsun istedim üst tarafında. Ve en son tekrar ilmek kaydırmayla şöyle minik bir süs yaptık. İpliğimizi keselim. Şu iç tarafa alalım hatta daha iyi. Şimdi yeşil ip hazırlayalım. Ee, ve aynı bunun gibi bir teknikle, ama bu sefer kısa ipi çok fazla bırakmamıza gerek yok. Böyle otuz kırk santim yeter. Tekrar bakın aynı şekilde şöyle dalını yapacağız. Ee, isterseniz aslında e, tel de kaldıysa sizde, yani telle de yapabilirsiniz ama farklı bir şey de göstermek istiyorum size. Tel kullanmayanlar için. Bu şekilde şöyle şuraya göre yapacağız. Evet, bakın şu şekilde yeterli. Şimdi biraz silikonla şöyle yapıştıralım. Hem iplerini hem kendisini.
Şu an tabancayı kullanmak istemiyorum. Tabancayla çok akıyor biliyorsunuz. Kullananlar bilir. Şu şekilde. Evet. Tabii yapıştırıcı da olur bu arada. Normal yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Şu şekilde gül içinde otuz e, tane zincir çektim ve yine üçüncü zincirden itibaren trabzanlarımı öreceğim. Şimdi zincir e, sonuna kadar trabzan yaparak devam ediyorum. Şu şekilde gülümüzü de yapıştıralım. Biraz. Bu arada gülden e, farklı bir çiçek de uygulayabilirsiniz bu buket için. E, yani bir papatya yapabilirsiniz mesela. Ayçiçeği yapabilirsiniz. Hani şey yapmanız da e, şart değil. Gül olması da şart değil. Evet, bu şekilde. Tabii bu görünmesin, buradan keselim. Evet, altı tane zincir çekelim yaprak içinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen ikinci zincirden itibaren e, sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan, sık iğne. Şimdi dönü-, döneceğim için aynı yere üç tane yaptım. Tekrar tekli trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Karşıya geçtim. Tekli ve son olarak da bu şekilde. Şimdi iki tane yapalım bundan da. İki tane yapıp yine böyle yapıştıralım. Şimdi şöyle güzelce bir şekil verelim.
Bu arada bunu yani tek değil de iki tane, üç tane de yapabilirsiniz. Ya da işte dediğim gibi papatya olur, ayçiçek olur. Hani illaki gülde olması gerekmiyor. Farklı çiçekler de yapabilirsiniz. Şu şekilde bir saniye öncelikle şöyle iple bağlayıp sonra fiyongunu takalım. Bu fiyongu tabi yapıştırabilirsiniz. Evet, bu şekilde buketimiz de tamam. Buraya kurdele de kullanabilirsiniz. Sade zincir de yapabilirsiniz. Hani onu size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da şeyle yapmıştım. Ee, tel, teli sarmıştım. Hani onun da bilgisini vereyim ama bu farklı bir şey göstermek istedim size. Daha pratik oldu. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, hepimizin ellerine sağlık. Benimle e, işlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, şöyle buketini de tutturalım. Yapan herkesin ellerine kollarına sağlık olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.